Merhaba Merhaba. Merhaba. Demet evde mi? Daha gelmedi. İyi ben zaten seninle konuşmaya gelmiştim. Zeynep evde mi? Hayır. Şöyle gel otur. Bak. Bak şöyle Demet'in bir an önce Zeynep'le konuşması gerek. Ona gerçekleri anlatması gerek. Öyle diyorsun da. Öyle diyorum. Bugün okulda olanları bilmiyorsun. Leyla Hoca az kalsın Zeynep'i disipline gönderiyordu. Ciddi misin? Ne oldu ki? İşte ne olacak? Saçını boyamış, herkese dikleşiyor, öğretmenlere ters gidiyor, onlarla dalga geçiyor. Yani aslında bu da normal. Demet'in bu inadı devam ettiği sürece ben Demet'le konuşmaya çalıştım ama dinlemiyor. Ben de düşündüm ki eğer sen konuşursan? E beni de dinlemiyor. Ben de konuştum. Anlatmaya çalıştım. Yalvardım. Nuh ya peygamber demiyor. Anlatmayacakmış. Madem... Demet anlatmayacak... ...o zaman sen anlatacaksın. <laughs> ben mi? Ben bilmiyorum. Sakın. Cale bal gibi de biliyorsun. Bak Cihan ben... Oh. Ne oldu? İyi misin? Başım döndü. Geçer birazdan. Su getireyim mi? Hayır hayır. Dur geçecek şimdi. Of. Bak arkadaşım ben geçen hafta az kalsın kızımı kaybediyordum. Hem de Melis'in hatası değil. Benim. Annesinin hatası. Melis'in değil. Zeynep artık benim de kızım sayılır. Onu böyle görünce yani eğer kendine zarar verirse demet çok üzülür. İnsan gerçekten çok üzülüyor, mahvoluyor. O yüzden iş işten geçmeden Cihan hani demin Zeynep benim kızım sayılır dedin ya. Hı. Haklısın. Hoş geldin. Hoş bulduk. Yani hoş geldin de... Sen niye geldin? Aa, bugün olanları Jale'ye anlatmak için geldim. Ben söylerdim Jale'ye. Söyleyecektim de zaten. Babacığım merhaba, ben kızın Zeynep. Birazdan kızın Zeynep'in hiç yaşamamış olduğun hayatına dair... ...hızlandırılmış bir video izleyeceksin. Başlıyoruz. Evet, şimdi bu görmüş olduğun buruşuk şey benim. Yani çok çirkinim biliyorum. Ama daha sonra böyle dünyalar tatlısı bir şeye dönüşüyorum. Baştan beri seninle konuşmak istedim. Beceremedim. Hepsi benim hatam. Demet'le ayrılmanız da benim hatam. Şimdiye kadar gerçekleri öğrenmemiş olman da benim hatam. Senin karşına çıkıp konuşmaya cesaretim yok. Demet seninle konuşamadı. Çünkü Melis'in tekrar kendisine zarar vermesinden korkuyor. Melis'in hayatını kurtarmak için kendisinin ve Zeynep'in hayatını mahvetmeyi göze aldı. Bilmek senin de hakkın. Çünkü sen kimseye hayal kırıklığına uğratmazsın. musun? Ee, evime gideyim artık bir ne yapalım. Yoksa karım kapıya koyacak vallahi beni. <laughs> Koymaz seni kapıya. Sen romantik adamsın. Kalmazsın kapıda rahat olsun. Hadi <laughs> iyi, akşamlar. Iyi akşamlar. <laughs> Ben de anne babamlardı. Çünkü görüyordum etrafımdaki çocuklar mı? Görüyordum. Babaları yanımda, yanımdaydı. Ben hep onları izliyordum. Bizim evde tek erkek dışında züraçlıydı. Zeynep Hocam Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.